Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şu anda yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte internetten nasıl görev yaparak para kazanabiliriz onu göstereceğim. Lütfen destek amaçlı kanalıma abone olursanız, bildirimleri de açarsanız çok çok sevinirim.
Ferhat Saglam.
Hemen derseniz videomuza geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar gerçekten de bu site parasını veriyor. Görev yaparak para kazanıyorsunuz. Bu site e, bir firmadır arkadaşlar. Yani firma olarak çalışıyorlar ve o firmadan e, gelir elde ediyorlar ve o gelir elde ettikten sonra yarısı sizlere geliyor, yarısı onlara gidiyor. Onun için gerçekten de parasını veren bir site arkadaşlar. Buna güvenebilirsiniz. E, sitenin linkini aşağıya vermişim arkadaşlar. En kolayca siteye basarak oraya girebilirsiniz. Hemen şöyle siteye geldik arkadaşlar. Geldikten sonra bakın görmüş olduğunuz gibi kayıt ol var. Kayıt olacaksınız sizler. Zaten e, bir şifre ve e, ad soyad istiyor ve numaranızı istiyor. Başka bir şey istemiyor arkadaşlar. Ben hemen şöyle giriş yapıyorum. Hemen şöyle görmüş olduğunuz gibi giriş yapmaya geldim. Yeni zaten para kazanma e, açıldı arkadaşlar. Zaten günde falan dört e, görev falan ekleniyor. O numara neden istiyor arkadaşlar? O numara mesela hani görev eklediğinde size S M S olarak görev eklendi diyerek mesaj geliyor. Hemen şöyle görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar ekranımız böyle. Zaten canlı destekleri de var WhatsApp'ta arkadaşlar. Oraya basarak onlarla konuşabilirsiniz. Hemen şöyle buraya geliyoruz arkadaşlar. Kutucuğa basıyoruz. Bastıktan sonra görev yayına. Bekleyen kanıtlarım, paylaştığım görevlerim, market siparişlerim, anketler, görevlerim, renk, destek, final arkadaşlar, referans sistemi, bakın görmüş olduğunuz gibi referans sistemi de var.
Ferhat Saglam.
Geri, yani sizler de burada para kazanabiliyorsunuz. Referans linki nasıl arkadaşlar bakın. Referans linkinizle kayıt ettirdiğinizde üyeler her biri, birinin yaptığı görevler beş kazancından beş puan sizlere geliyor. Bunu kopyala diyorsunuz ve ise bakın görmüş olduğunuz gibi referansınız budur arkadaşlar. Bu numaradır görmüş olduğunuz gibi. Sizler de oraya arkadaşlarınıza paylaşın. Onlar da referanslarınızla e, giriş yapsın arkadaşlar. Kayıt olsun yani. Hemen şöyle ana sayfaya geliyorum. Geldikten sonra arkadaşlar bakın görmüş olduğunuz gibi Instagram sayfamızı takip et. yetmiş beş kuruş kazan. Gmail hesabı oluştur. elli kuruş kazan. Gmail hesabı gene oluştur, elli T L kazan arkadaşlar. Yani bu gerçekten de parasını veriyor. Bakın görmüş olduğunuz gibi zaten şöyledir. Hemen şöyle ben takip et diyorum. Instagram'a gidiyorum. Instagram. Görmüş olduğunuz gibi hesabı yeni açmışlar. Ve e, yeni firmadır arkadaşlar. Parasını gerçekten de veriyor. Hemen şöyle görmüş olduğunuz gibi yani yeni görevi yaptıkları için budur. Hemen şöyle takip ediyorsunuz. Takip ettikten sonra arkadaşlar ve ekran kaydına alıyorsunuz. Aldıktan sonra hemen buraya geliyoruz. Bakın bunlar ne diyorlar? Görevi yaptığınıza dair kanıt dosyaları seçin. Şöyle dosyayı hani ekran kaydı aldık. Hemen şöyle dosyayı seçiyoruz.
Ve onlara yolluyoruz. elli yetmiş beş kuruşumuzu yolluyor, yolluyorlar. Yani burada zorunlu değilsiniz arkadaşlar. Kanıtı gönder diyorum. Ve kanıtımız gitmiş oluyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Zaten üyelerimiz burada görmekte üzere arkadaşlar. Yani sitenin linkini aşağı vermişim. Herkes kayıt olarak deneyin. Kayıt olarak paranızı kazanın arkadaşlar. Minimum ödeme tutarı on beş T L arkadaşlar. on beş T L olduğunda paranızı çekebiliyorsunuz. Hemen şöyle görmüş olduğunuz gibi bekleyen kanıtların burada da görevlerinizi kontrol edebiliyorsunuz. Mesela ne ara, e, kabul etmişler falan. Yani arkadaşlar gerçekten de burada paranızı rahatla kazanabiliyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi yani site böyledir. Günde, e, yeni görevler geliyor ve bu görevleri de tamamlıyorsunuz. Tamamladıktan sonra paranızı alıyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten de çok kolay. Ödeme hesabı da arkadaşlar, ödeme yani ödeme botunu da yakında gelecektir. Zaten yakında derken hani on beş lira falan olduğunda gelecektir kesinlikle. Şöyle de sizler de para kazanabilirsiniz gerçekten de. Bu videomuz da bu kadardı. Lütfen destek amaçlı kanalıma abone olursanız, bildirimleri de açarsanız çok çok sevinirim.
Ferhat Saglam.
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bye.